Kovalar ve yükselen kovalar Mayıs ayı boyunca sadece çalıştıkları iş, iş, iş dedikleri bir süreç. Özellikle kariyer hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili önemli gelişmelerin yaşandığı bir süreci gösteriyor. 5 Mayıs'taki tutulma ile birlikte etki alanınız kariyeriniz. Kariyer planlamalarınız, gelecekte kariyerinizle ilgili ne yapmak istediğiniz, bugüne kadar ne yaptığınız, bu konularla ilgili birazcık daha rutininizin, güncelinizin yoğun olduğu bir süreci gösteriyor bize bu 5 Mayıs tutulması. Özellikle ani olayların gündeme geldiği, burada bazı krizlerin gündeme geldiği, iş hayatınız ve kariyerinizle ilgili adımlarınız, girişimleriniz ve yoğun temponuzun aileniz tarafından sorgulandığı, eleştirildiği bir süreci gösteriyor bize. Buradaki krizleri çözmek adına birazcık daha duygusal davranmaktan uzak durmanız gerekiyor. Çünkü aslında bu kariyerinizle ilgili bugüne kadar getirdiğiniz nokta tam da kendinizle ilgili konuları ortaya koymak, kendi benliğinizi, duygusal olarak ihtiyaçlarınızı, neyi sergilemek istiyorsunuz kariyerinizde, kendinizle ilgili ön plana çıkartmak istediğiniz her neyse bunu doğru ifade edebilmek için bu krizli dönemleri yaşamanız gerektiğinin siz bilincindesiniz. Fakat ailenizde bu konuyla ilgili sizin bilinçlendirmeniz ve izah etmeniz gerekecek. Burada hem günlük rutininiz, çalışma hayatınızdaki yoğunluk, hem kendi isteklerinizi kariyerinizde ne şekilde kendi potansiyelinizi ortaya çıkartmak istiyorsanız işte buraları netleştirdiğiniz, krizlerden büyüyerek, dönüşerek ortaya çıkarttığınız bir resim olacak günün sonunda. Burada bu olumlu etkileri alırken aslında 9 Mayıs itibariyle aile içerisinde beklenmedik ani bir gelişme de gündeminize geliyor olacak. Burada bu beklenmedik ani gelişme hem sizin hem de aile fertlerinin, özellikle baba ile babayı ilgilendiren konularla ilgili bir destek alacağınız ve bu hızlı gelişmelerle birlikte burada bir değişiklik olacağını, burada bir taşınma da gündeme gelebilir, evle ilgili bir konu, bir yatırım gündeme gelebilir. Burada bu ani hızlı gelişmeler aslında sizin de keyfinizi yerine getirecek güzel etkiler diyebiliriz bunun için. Hemen 16 Mayıs sonrası var önümüzde. 16 Mayıs itibariyle Jüpiter'in Boğa burcuna geçmiş olması sizin yakın çevrenizle ilgili güzel gelişmeler yaşayacağınızı, yeni projeler üreteceğinizi, bu projelerin hayata geçeceğini, bolca seyahat edeceğinizi, kendinize katacağınız yeni eğitimler, bu eğitimlerden gelen bilgiler ve bunların aktarımı ile ilgili ve projeye dökmek, hayata geçirmekle ilgili özellikle basın, yayın, reklam, pazarlama, medya ile ilgili bir alanda faaliyet gösteriyorsanız oldukça şanslı, bereketli, ön plana çıkacağınız ve kendinizi aslında tam da istediğiniz gibi ifade edebilip ön plana geçireceğiniz bir süreci işaret ediyor.
Özel hayatınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili de 20 Mayıs itibariyle güzel, olumlu etkiler var. Sosyal aktivitelere katıldığınız sürece, katıldığınız davetlerde, dernek davetlerinde, sosyalleşeceğiniz ortamlarda yeni tanışacağınız kişilerle ilgili bazı güzel gelişmeler, tatlı tanışmalar, keyfinizi yerine getirecek, belki de bir ilişkiye dönebilecek, sadece bir heyecanda kalmayacak, heyecanın ötesine geçebilecek güzel, olumlu etkileri de alabileceğini söyleyebiliriz. Fakat 18 Mayıs var dikkat etmemiz gereken bir süreç. İşte 18 Mayıs'ta en dikkatli olmanız gereken nokta çalışma ortamınız olacak. Birlikte çalıştığınız kişiler, sizin altınızda çalıştığınız kişiler, çalışan kişiler bu alanlarda sizin onlardan beklentileriniz ve onların sizden beklentileri çatışacak. Bu çatışma esnasında sizin duygusal olarak hissettiğiniz yorgunluk, verdiğiniz emeklerin karşılık görmemesi sizde bir kırgınlığa, bir gerilime sebep olabilir. Fakat bu karşılaşma yeni bir sistemin oturmasını, burada bugüne kadar ittir kaktır devam ettiğiniz, kurduğunuz düzenin bozulup yeni bir sürecin başlayacağını gösteriyor. Özellikle 21 Mayıs sonrasında bu kırılmalarla, krizlerle birlikte burada yeni bir onarımdan ziyade yeni bir düzenin, yeni bir başlangıcın da hareket alacağını deneyimliyor olabilirsiniz. Bu noktada kova burçları için hem kariyerleriyle ilgili hem aile içerisinde çözümlemeleri gereken konularla ilgili yoğun bir gündem bekliyor Mayıs ayı boyunca. Şanslı etkiler de var ve dikkat edilmesi gereken süreçler de var. Bu noktada tüm kovalar ve yükselen kovalar için bol şans diliyorum.